Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bahçeden topladığımız kütelerle turşu yapacağız. Biraz kütelerim kalındı. Bu şekilde doğradım ben. Böyle küçükleri de vardı, büyükleri de vardı. Fark etmez zaten. Biraz da top biber bıraktım. Böyle ikiye böldüm bunları. Şu şekilde. Yani salatalığım vardı böyle küçük. Öyle doğradım. Hemen böyle bir e, güz mevsiminde en önceden yenecek. Yani kış için değil. E, şimdi ara bir turşu yapacağız. Yani kışa da saklayabilirsiniz ama yani hemen ben e, yemek için yapacağım bunu. Ben size ölçülerini göstereceğim. O yüzden şimdi hemen e, bunları bidona bırakayım. Turşu suyunun e, en önemli yanı limon tuzu ve sirkeyle hazırlanması. Benim için tabii ki bu benim görüşüm. E, size birebir ölçüsünü vereceğim ve uzun süre dayandığı için de herkesle paylaşmak istedim. İçerisinde böyle beş altı diş kadar sarımsağım vardı. Hatta irilerde diye ikiye böldüm. Onları bırakıyorum ben. O zaten suyla birlikte inecektir. Kıtır kıtır olur arkadaşlar. Hemen size suyunun e, ne bıraktığımı göstereyim. beş, beş kiloluk e, bidonumun ölçüsünü size veriyorum arkadaşlar. Şöyle yarım su bardağı iki yüz miligramlık e, su bardağından yarım su bardağı e, kaya tuzum var. Bu, bu bidonun ölçüsüdür arkadaşlar. beş kiloluk bidonun ölçüsüdür. Bir çay bardağından bir kaşık fazla. Eğer e, çay bardağıyla da ölçecekseniz, su bardağıyla da ölçünce yarım su bardağı.
Yarım yemek kaşığı kadar da limon tuzu. Şöyle göstereyim size. Şu şekilde bakın. Limon tuzu. Bu kadar. Ve yaklaşık bir buçuk su bardağı kadar da, yani yarım e, litre burada sirkem var. Üzüm sirkesi. Şöyle göstereyim. Diğer yarısını başka bir zaman turşu için kullanmıştım. Onu bırakacağız. İyice limon tuzunu eritip şöyle şimdi bidonumu dolduracağım. Bu ölçüleri kullandıktan sonra bidon eğer suya dolmazsa, e, yani bu su yeterli gelmezse tamamını da normal suyla tamamlayacağız. Çünkü diğer malzemeler birlikte karışınca tamam olacaktır. Şöyle içine tuzunu iyice çalkalayacağım. Bu şekilde katı turşumuz hazır. Uzun süre dayanacak arkadaşlar. Verdiğim ölçüler tam tutar. Hiç şaşmaz. Yumuşama da yapmaz inşallah. Ee, hava sıcak olduğu için ben bunu yalnız dolapta saklayacağım şimdi. E, çünkü hemen erime yapar hava sıcak olunca, çabuk olur turşunuz. Bu şekilde mevsim geçişi turşumuz hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Bugünlük de bizden bu kadar olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.